Merhaba, ben Enes. Bugün daha önce yedinci ve sekizinci modellerini incelediğim Blitzwolf markasının F E serisinin dokuzuncu modelinin incelemesini yapacağız. Çok uzun oldu. Blitzwolf markası bu sefer dokuzuncu modelde bir tasarım değişikliğine gitmiş ve silikonsuz bir tasarıma geçmiş. Yani yedi ve sekiz ile birebir de bu kulaklığı karşılaştırmak doğru olmaz. Çünkü silikonsuz kulaklıklarla eğer kulağınızda özel bir problem yoksa ben müzik dinlemenizi pek tavsiye etmiyorum. Yani çok verimli olmuyor. Bass, tiz ve mid kulağın arasından uçup gidiyor. Silikonlu ve silikonsuz kulaklıkların artı ve eksilerini, hangi modeli tercih etmeniz gerektiğini bu videoda detaylı olarak anlattım. O videoyu mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Bu arada bu kulaklık şu an sadece Banggood üzerinde satılıyor. Satın alma linkini ve indirim kodunu açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. F E dokuz modeli Q C Y'nin T yedi modelinin kutusundan biraz daha kısa yapıda. Aynı şekilde dikdörtgen bir tasarımları bulunuyor. Bu da T beş, bu G T bir. Bu şekilde bir kıyaslama yapabilirsiniz. Yani kutusu çok büyük değil, çok küçük de değil. Ancak bu şekilde köşeli olduğu için çok ergonomik olmuyor açıkçası. Blitzwolf markası da bu şekilde köşeli tasarımları oldukça seviyor. Eski modelleri de yine aynı şekilde köşeli tasarımdaydı. Sonunda Blitzwolf markası da Type-C şeklinde bir girişe dönmüş. sekiz modelinde Type-C bir giriş bulunmuyordu. Önünde dört adet gösterge görüyorsunuz. Kutunun ne kadar şarjının kaldığını takip edebiliyoruz. Bu alt kısım metalik bir malzeme kullanılmış ve metal bir malzeme tutma hissiyatı oluşturuyor sizde. Üst kapaksa plastik, parmak izi bırakabiliyor şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kapağı kaldırdığımız zaman kapakta bir sensör bulunuyor ve kutunun şarjının ne kadar kaldığını buradan görebiliyorsunuz. Kapağı kaldırdığınız zaman direkt kulaklıklar telefonunuza bağlanıyor ve bulunabilir moda geçiyor kulaklıklar. Bağlandı. Yanında R veya L işareti yazmıyor. Yani ister sağ kulaklığı ister sol kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanırken eğer bir kulaklığı kutuya koyarsanız bağlantı bir saniyeliğine gidiyor. Sonra otomatikman tekrar bağlanıyor. Bu arada kulaklık sesli olarak size bütün bildirimleri söylüyor. Yani kulaklık açıldı, kapandı, bağlantı kurdu gibisinden İngilizce olarak bildirim veriyor size. Bu güzel bir detay. Şöyle sağ kulaklığı yerine bırakalım. Gördüğünüz gibi bağlantı koptu şu an. Bilmiyorum ses geldi mi size? Tekrar bağlandı diye söyledi. Ve gördüğünüz gibi tekrar şu an çalmaya devam ediyor. Yani bir saniyeliğine bağlantı gidiyor, sonra tekrar bağlanıyor. Yani tek tek de kullanabiliyorsunuz ayrı ayrı olarak. Şöyle kulaklıklara bir yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi üst bölümler parlak yapıda Q C Y'nin T beş modelini anımsatıyor açıkçası. Şöyle bir ona bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi üst bölümleri oldukça benziyor Q C Y'nin T beş modeliyle. Onun biraz daha kısa versiyonu gibi olmuş Blitzwolf'un F E dokuz modeli. Malzeme kalitesi olarak da benzer diyebilirim T beş ile. Yani bir tık daha iyi bir malzeme kalitesi beklerdim açıkçası bu F E dokuz modelinden.
Hani kötü bir malzeme kalitesi yok ancak hani fiyat bandı düşünüldüğünde belki bir tık daha iyi bir hissiyat olabilir diyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu bölümleri epey tombul. Kulaklıkta herhangi bir kızıl ötesi algılayıcı bulunmuyor. Yani kulaklığı kulağımızdan çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve başlaması özelliği bu kulaklıkta bulunmuyor. Dokunmatik alan tam olarak şu bölümde yer alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi Apple'ın AirPods modeline oldukça benziyor kulaklıklar. Biraz daha kaba olmuş. Gördüğünüz gibi büyük bu kısımları Apple'ın AirPods modeline göre ve biraz daha kalın. Kutuya kulaklıkları yerleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi çalmaya devam ediyorlar. Kapağı kapatmamız gerekiyor müziğin durması için. Ve kulaklıklar kutunun içerisinde şarj olduğunu anlayabilmek için de burada kenardaki iki ışık birden yanıyor. Bu şekilde olduğu zaman kulaklıklar içerisinde şarj olduğu anlamına geliyor bu. Bu sekiz modelinde de bu şekildeydi. Kulaklığın üst kısmı biraz büyük olduğu için ele alındığında biraz şekilsiz gibi dursa da silikonsuz modellerle kıyaslandığında kulaktaki duruş sağlamlığı olarak bir tık daha iyi duruyor kulakta. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine bakacak olursak bu kulaklıkta Qualcomm'un otuz yirmi çipi kullanılıyor. Yine sekizinci modelde de aynı çip kullanılıyordu. A P T X ve A A C desteği bu kulaklıkta mevcut. Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Kulaklığın bu kısmı büyük olduğundan dolayı on dört nokta iki milimetrelik driverları buraya sığdırmışlar. Kulaklıkta C V C sekiz nokta sıfır ve D S P olarak iki tane gürültü engelleme teknolojisi de bulunuyor. Kulaklıklar son ses seviyesinde müzik dinleme testinde altı saate yakın bir performans sergilediler. Bu oldukça iyi bir süre. Kutuda beş yüz miliamperlik bir kapasite bulunuyor. Kutuda kulaklıkları yaklaşık olarak dört kere tam olarak şarj edebiliyor. Kutu içerisinde kulaklıklar bir saat civarında tam şarjlarına ulaşabiliyorlar. Toplam kutuyla beraber de yirmi dört saat boyunca kullanabiliyoruz kulaklıkları. Kulaklıkta I P X dört sertifikası bulunuyor. Bu sayede yağmur sıçramalarına karşı ve tere karşı bu kulaklık dayanıklı. Kulaklık bağlantı açısından herhangi bir şekilde seste gidip gelmesi veya bir kopukluk yaşamadım kulaklıkla. Cep telefonumu ön cebe, arka cebe ve çantanın dibine koyduğumda da herhangi bir şekilde bir seste gidip gelme olmadı. Bir oda yana gittiğimde yine seste herhangi bir gidip gelme olmadı. İki oda yana gittiğimde seste kesilmeler olmaya başlamıştı. Bu kulaklıkta da çok hafif bir dip gürültüsü bulunuyor. Kulaklık müzik çalarken müziği durdurduğunuz zaman on saniye boyunca bu dip gürültüsü tıs şeklinde geliyor. Ondan sonra bu dip gürültüsü kesiliyor. Yani sürekli olan bir dip gürültüsü değil. Şimdi kulaklık kulağımdayken buradaki yaka mikrofonundan sesi ne kadar dışarı veriyor ona bakalım. Evet, silikonsuz bir yapısı olduğu için bütün sesi dışarı verdiğini düşünüyorum kulaklığın. Bu tip kulaklıklarda maalesef bu şekilde ses dışarıya çıkıyor silikonsuz modellerin hepsinde. Bunların da bir avantajı olarak dışarıda yürüyüş yaptığınız zaman veya spor yaptığınız zaman çevre sesleri duyabildiğiniz için tehlikelere karşı daha duyarlı olabiliyorsunuz. Yine silikonları olmadığı için de uzun saatler kullandığınız zaman kulağınızda herhangi bir ağrı yapmıyor silikonsuz modeller. Bu kulaklık kontrol olarak oldukça başarılı. Bu şekilde çok hafif dokunsanız dahi bu dokunmalarınızı algılıyor kulaklık. O açıdan çok güzel olmuş. Bazı kulaklıklarda bu şekilde biraz sert vurmanız gerekebiliyordu. Bakın şimdi bu kulaklıkta şöyle çok hafif bir kere dokunuyorsunuz, hissedebiliyor.
Ekstra her dokunduğunuzda tık tık diye ses yapıyor. Önceki şarkıya geçme, sonraki şarkıya geçme, ses arttırıp azaltma, akıllı asistan, arama yanıtlama, reddetme gibi bütün kontrol imkanları bu kulaklıkta mevcut. Kontrol açısından oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Hafif uzun yapıda olduğu için de bu şekilde buradan ucundan tutup çıkardığınız zaman yanlış basmaya da ihtimal vermiyor. Kulaklığın tam olarak basacağınız yeri net olarak belli değil ancak eliniz alışıyor ve rahat bir şekilde kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi kulaklık kulağımdayken bir kafadan düşme testimizi yapalım. Evet, epey zorladım ama bu kulaklık da kulağımdan düşmedi gördüğünüz gibi. Kulağımda da bu arada yapışkan yok. Böyle kulaklıklar direkt kulağımda, yani ekstra bantla falan yapıştırmadım kulaklığı. Kulaklık hem silikonsuz hem de kısa bir yapıda olduğu için biraz değişik duruyor açıkçası. Yani sanki buradan böyle kesilmiş gibi duruyor. Şöyle baktığınız zaman yandan da herhangi bir çıkıntı oluşturmuyor dışarı doğru. Yani çok kaba durduğu söylenemez. Kulakta duruş hissiyatı olarak normal silikonsuz modellerle benzer bir hissiyat oluşturuyor. Kulakla merak edilen ses performansına gelecek olursak son ses seviyesi olarak oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Bas performansı olarak da kulaklıkta geniş driverlar kullanıldığı için diğer silikonsuz kulaklıklara kıyasla oldukça başarılı bir bas performansı bulunuyor. Hatta Apple'ın AirPods modeline benzer bir bas performansı sunduğunu söyleyebilirim bu modelin. Tabi Blitzwolf F E yedi modeliyle bu modeli karşılaştırmak birebir de doğru olmaz. Çünkü silikonsuz bir modelle silikonlu bir modeli kıyaslamak bence üstü açık arabayla üstü kapalı arabayı karşılaştırmak gibi oluyor. Yani bu arabanın üstü açık olduğu için dışarıda müzik dinlediğiniz zaman dışarıya müzik uçup gidiyor. Bu kulaklıkta da bas ve tiz aralardan uçup gidiyor. Ancak kapalı bir arabada daha konforlu bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Yani benim benzetmem bu şekilde. Sanki F E sekiz modelinin silikonlarını çıkartılmış ve boyu kısaltılmış bir ses karakteristiği bulunuyor kulaklıkta. Qualcomm otuz yirmi çipini kullandığı için de aynı çipi kullanan kulaklıklarla benzer bir ses performansı sunuyor. Temiz bir ses duyuyorsunuz kulaklıktan. Herhangi bir boğukluk söz konusu değil. Ses çözünürlüğü, detay ayrımı gayet başarılı.
Evet, şu an sesimi Blitzwolf'un F E dokuz modelinden duyuyorsunuz. Hafif bir rüzgar var. Dışarıda yürüyüş yaparken bu modelde telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Rüzgar sesi size yansıyor mu? Görüştüğüm kişiler sesinin gayet net geldiğini söylemişlerdi. Bu arada video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım. Şu an sesimi Blitzwolf'un F E dokuz modelinden duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir mekandayım. Bu F E dokuz modelinin sadece sağ kulaklığını takarak bir araç içerisinde seyahat ederken otuz ayrı kulaklıkla bu videoda mikrofon performansını karşılaştırmıştım. O videoda bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi arka planda burada duyduğunuz klima gürültüsünü buradan açacağım ve mikrofonunu gürültülü ortamda test edeceğiz. Evet, şu an bu Bluetooth hoparlörden bana doğru bir klima gürültüsü geliyor. Bu dip gürültüsünde sesimi ne derecesinde aktarabiliyor, ne kadar gürültü engelleme teknolojisi verimli çalışıyor. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum.
Ekranı akıllıya çeviren bir çubuk inceleyeceğiz. Evet, çubuk yaklaşık iki parmağın boyutunda akıllı bir çubuktan bahsediyorum.
Günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi ile karşılaşmıyorsunuz bu kulaklıkta. Ancak P U B G gibi oyunlarda milim saniyelik gecikmeler yaşanabiliyor diğer kulaklıklarda olduğu gibi. O da eğer çok sıkı bir oyuncu değilseniz rahatsız etmeyecektir. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak F E dokuz modeli silikonsuz modeller arasında sıyrılıyor diyebilirim. Yani bu şekilde kısa yapıda ve Apple'ın AirPods modeline benzeyen bir tasarımda bir silikonsuz model görmemiştim. Eğer birinci amacınız kulaklıkla görüşme yapmak veya günlük kullanım yapmak ise ve silikonlu bir modele ihtiyacınız varsa ve normal AirPods tarzı modeller pek ilginizi çekmiyorsa daha sportif durması açısından bu modeli tercih edebilirsiniz. Genelde silikonsuz kulaklıklar mikrofon performansı olarak tercih edildiği için de tatmin edici seviyede bir mikrofon performansı sunuyor bize F E dokuz modeli. Müzik performansı ve bas performansı olarak da çoğu silikonsuz modelden daha iyi olduğunu söyleyebilirim F E dokuz modelinin. Şu an itibariyle bu kulaklık sadece Banggood üzerinde satılıyor. Bir indirim kodu buldum. O indirim kodunu uyguladığınız zaman bugünün dolar kuruyla üç yüz doksan üç T L'ye alabiliyorsunuz. Evet, fiyatı bir miktar yüksek kalıyor şu an. Ancak dönem dönem daha sık kampanyalara girebiliyor bu kulaklık ve daha uygun bir indirim kodu bulduğum zaman açıklamalar kısmına eklerim. Oradan fiyatını takip edebilirsiniz. Yani fiyatı biraz daha iki yüz elli üç yüz T L bandına olsaymış çok daha tercih edilesi bir model olabilirmiş F E dokuz modeli. Evet, model hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet, merak edilen kulaklığın ses perf... Hacı vallahi ölürüm ha. Ölürüm, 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 ölürüm. Yani bu arabanın üstü açık olduğu için yani şu an itibariyle kendinize iyi bakın.